Şimdi tabii Kerbela üzerinde Şiiliğin nasıl geliştiğini önce biraz bilmek lazım da ondan sonra şu tespiti yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Hazreti Hüseyin'e el kaldıranlara hepsine lanet olsun. Fakat Hazreti Hüseyin de babası gibi hiç politikadan anlamıyordu. Hiç anlamıyordu. Bu işin neticesi belliydi. Ee, yani oraya niçin gidiyordu? Mutlaka bir siyasi ihtirası vardı onun da. Ama birikimi yetmedi bu işe. Öngörüleri yetmedi ve o işin oraya gideceği belliydi. Şimdi bu İslam dünyasında özellikle Şia'nın miti haline geldi. Hazreti Hüseyin'i merkezden çıkardığınızda şuna benzer. Yani Hristiyanlıkta İsa Mesih'i aradan çıkarırsanız bütün o teolojik ve e, onun paralelinde gelişen bütün inanç sistemini yok edersiniz. Hazreti Hüseyin de burada Şiiliğin o merkezine konulmuş bir mittir artık. Şimdi yüzyıllarca bu kitleleri harekete geçiren, onların duygu dünyalarını öne çıkaran bir mit haline gelmiştir. İşte bir halk türküsü vardır. Çok muhteşemdir. Bu Kerbela olayını bizde Ahmet Cevdet Paşa çok güzel anlatır o Kısas-ı Enbiya'da.
Hı.
Ee, Cibril var haber ver Sultan-ı Enbiya'ya. Ee, Deşti Kerbela'da Hüseyin bilmem, şimdi aklıma tam evet. gelmedi. Çok güzel, böyle bizim özellikle tekke türkülerimizde ve ilahilerimizde de hakikaten son derece duygulu bir edebiyat da gelişmiştir bunun üzerine. Şimdi bu safhadan sonra Şiilik artık yavaş yavaş bir itikadi mezhep haline de gelişti. Sadece siyasi bir grup değil. Bunlar siyaseten, efendime söyleyeyim, hilafetin Hazreti Ali ve onun akabinde de ondan gelen çocuklarına ait bir hak olduğunu söylüyorlardı. Fakat o biraz önce hocanın bahsettiği Muhtar Es-Sakafi falan, onlar bunun teolojik temellerini oluşturdular.
Hocam orayı ben bir izin verir misiniz? Ben orayı bir anlatayım kısaca.
Buyurun, buyurun.
Çünkü burada biraz şey bilgi bilgi gerekiyor.
Anlatın, ben oradan devam edeyim. Tamam. Hı.
Siz onun üzerine yorumlarsanız sanıyorum daha sağlıklı olur. Şimdi e, burada birkaç önemli tespitte bulunmak zorundayız. E, bunlardan birisi şudur. Bakın, madem Kerbela'ya girdik, önce şunu görelim.
Kerbela olayı olduğunda Şiilik yok.
Yok. Evet.
Bu bir. Önemli bir tespittir bu. İki, Kerbela olayı olduğunda Sünnilik de yok.
Sünnilik de yok.
Yani daha açık bir ifadeyle altını kalın çize çize söylüyorum. Ne Muaviye ne Yezid Sünniliğin temsilcisi, ne de Hüseyin'i öldürenler Sünni, ne de Hüseyin öldü diye daha sonra Tevvabun dediğimiz bir hareket var. Biraz sonra onları söyleyeceğim.
Hmm, evet.
altmış dört senesinde, altmış bir Kerbela olayıdır. altmış dört senesinde e, Tevvabun hareketi, altmış yedi senesinde Muhtarü Sakafi hareketi vardır. Bu iki hareket de Kerbela olayını kullanmasına rağmen Şiilikle alakası yoktur. Bu iki hareketinde.
Yoktur, evet.
Hmm. Yani onun için buraya girmek istedim.
Evet.
Şimdi bakın burada ne, ne demek istediğimi örnek üzerinden anlatırsam daha kolay anlaşılacak. Hüseyin'i Küfe'ye çağıran çuvallar dolusu mektup. Kim yazdı bu mektupları? Küfeliler yazdı. Küfeliler kim? Bu soruların cevabını arayalım. Şimdi bakın öyle tuhaf bir şey ki Hüseyin'i öldüren ordu Küfelilerden müteşekkil. Yani içinde başka kimse yok.
Evet.
Yani Ömer bin Saad komutasındaki e, ordu tamamen Küfelilerden müteşekkil. Bir aile düşünün. altı tane çocuğu, beş altı tane çocuğu olsun. Bu ailenin reisi Hüseyin'i Küfe'ye çağıranlardan birisi. Ailenin.
Neden Şam askerini kullanmadılar da Küfe askerini kullandılar?
E, hocam bu sorunun cevabı e, bir anlamda Küfe'yi, Küfe'nin geleceğiyle ilgili planı içinde barındırır. Yani Küfe'nin aynı zamanda kesinlikle, kesinlikle çünkü ondan sonraki
O destek bitecek, kan davası başlayacak Küfelilerle Haşimiler arasında. Bu yüzden Emeviler çok zeki insanlar, siyaseti biliyorlar.
evet yani ondan sonraki gelişmeler o doğrultuda yürüyor. Şimdi şöyle düşünün, ailenin reisi Hüseyin'i çağıran mektup yazanlardan birisi. Ailenin çocuklarından birisine bakıyorsunuz, Hüseyin'i öldüren ordunun içerisinde. Yani ben aile üzerinde de çalıştığım için net söylüyorum böyle. Bir diğer çocuğuna bakıyorsunuz, hiçbir şeye karışmamış. Orada duruyor Küfe'de. Bir başka çocuğuna bakıyorsunuz, daha sonra altmış dört senesinde Hüseyin öldürüldü diye pişmanlık duyan Tevvabun hareketinin içerisinde. Yani böyle bir yapı, aynı ailenin içerisinden farklı isimlerin çıktığını görüyoruz. Burada daha açık bir ifadeyle şunu söyleyeceğiz. Yani e, klasik kaynaklarda şöyle bir bilgi vardır. Küfe ile ilgili bu çok enteresan bir formül. Ehlül Irak, ehlül şikak ve nifak derler.
Evet.
Yani Irak ehli güven vermez. Çok enteresan.
Fitne fesatçıdırlar.
Yani bugün de aynı şeyleri, yani genelleme yapmak doğru değil ama yani tarih boyu hakikaten Irak bölgesi, e, o Küfe, Basra bölgesi hep problemli olmuştur. Hep devam ediyor böyle. Ne nasıldır? Bunun ayrıca belki e, antropolojik açıdan bir çözümlemesini yapmak gerekir. Burada benim için e, mezhepler tarihi açısından önemli olan nokta Ee, Hüseyin'i öldüren ordu Küfelilerden müteşekkil. İçinde Hüseyin'i çağıran isimler tek tek tespit ettim ben. Bir sürü isim var. Seyirci kalanlar, Küfeliler, seyirci kalanlara bakıyorsunuz. Önemli bir kısmı yine Hüseyin'i Küfe'ye çağıranlardan. Şimdi dolayısıyla burada Küfe'nin analizi, Hüseyin'i Küfe'ye çağırırken bu insanlar Emevi iktidarına karşı bir alternatif arayışı içerisindeler ama ne Hazreti Ali'ye ve soyuna bir karizmayla bağlılar, ne farklı bir şey düşünüyorlar. Eğer öyle olsaydı Ziyad bin Ebi, Ubeydullah bin Ziyad insanların bir kısmını parayla satın alamazdı. İnsanların bir kısmına makam mevki vaat ederek Hüseyin'i desteklemekten uzaklaştıramazdı. Müslim bin Akil'i öldüremezdi. Yani öncelikle ilk tespitlerimizden birisi Kerbela olayıyla alakalı bu tespit olacaktır. Şimdi ikinci tespite gelelim. Yani tekrar ediyorum, birinci tespiti, olay zamanında Şiilik de yoktu, Sünnilik de yoktu. Hı hı. Bu önemli bir tespit. İkinci tespit, dedim ki bu olay gerçekten de insanlık tarihinin en e, acı olaylarından birisidir. Maşeri vicdanda korkunç bir iz bırakmıştır. Bir başka ifadeyle bu seçilmiş travmaya dönüşen bir olaydır. Şimdi seçilmiş travma dediğimiz hadise ne? Her insanın gündelik hayatında da olabilir. Acılar, eğer siz acıları hayatınızın merkezine yerleştirirseniz o sizin için seçilmiş travma olur. Ama burada toplumsal bir boyut var ve Kerbela olayından sonra aslında çok enteresandır. Araplar değil ama gayri Arap Müslümanlar, Arap olmayan Müslümanlar işte Kerbela olayını travmaya dönüştürüyorlar. Esas Kerbela'nın izini bundan sonra bunlarda takip edeceğiz. Yani şimdi burayı da bir açıklayayım bir cümleyle.
Peki,
Şimdi altmış dört senesindeki hadise Tevvabun hareketidir. Hareketin başında Süleyman bin Surat diye bir isim vardır. Bu ilginç bir zat. İfadelerini okuyoruz. Diyor ki bir anlamda hareketin tümünü de karakterize ediyor. Diyor ki biz Hüseyin öldürüldü. Hüseyin'in öldürülmesine seyirci kaldık. Yarın vefat ettiğimizde Resulullah'ın yüzüne, Hüseyin'in dedesinin yüzüne, Peygamberimizin yüzüne biz nasıl bakacağız? Hmm. İşte Küfe'de Kerbela olayından sonra böyle bir pişmanlık duygusu ortaya çıkıyor. Aslında bu arada küçük bir olaya işaret edeyim. Kerbela olayından sonra Küfe'ye Küfeliler bu Ömer bin Sa'd bin Ebi Vakkas'ı vali atıyorlar. Küfeliler istiyor bunu. Ümeyyeli, Ümeyyelilerden önce. Fakat ilginç bir şey var burada. Tarihin en ilginç olaylarından birisidir. Bana göre Küfeli kadınlar ayaklanıyorlar Ömer bin Sa'd'a karşı. Ve İslam düşünce, İslam tarihinde ilk defa kadınların bir valiyi alaşağı ettiği bir olaydır bu söylediğim olay. Ama bunun arkasından, bundan önce o arada üç dört tane kritik olay var. Belki onlara girmek lazım. Bir Harre vakası vardır.
bence hocam onlara hiç girmeyelim.
Bu
Çünkü çok detay olmuş olacak. Yani şöyle ki e, Ee, şimdi bir taraftan kesmek istemiyorum, bir taraftan olayı toparlamaya da gayret ediyorum. Ee, şu an siz diyorsunuz ki Kerbela'da Sünnilik de yok, Şiilik de yok Kerbela'da.
Evet, Şiilik de yok.
Peki Sünnilik, Şiilik, yani bu mezhepler ne zaman kendini gösteriyor?
Şimdi o zaman onu hemen e, o zaman şöyle ifade edeyim. Ondan sonra sözü Mehmet Hoca'ya bırakayım. Şimdi altmış dört senesinde Tevvabun hareketi var. İnsanlar pişmanlık duygusuyla harekete geçiyorlar ve toplanan insanlar insanlar mağlup oluyorlar, perişan oluyorlar. altmış yedi senesinde yine Kerbela'nın intikamını almak adına, Kerbela'nın intikamı fikriyle Muhtar-ı Sakafi yola çıkmaya başlıyor. Halbuki burada muhtarın yapmak istediği iş nedir? Muhtar e, karmaşık bir adam. Tevvabun hareketini desteklemiyor ama ondan önce Ziyad bin Ebihi ile muhtarın bir problemi var. Yani muhtar, çok açık bir cümle kuracağım burada, kişisel intikamını Kerbela üzerinden gerçekleştirmeye kalkışıyor. Muhtar da o meşhur Arap dahilerinden birisidir.
Sizin bu Tevvabun hareketi dediğiniz hani tövbe eden
Ve
Tövbe edenler, pişmanlık duyanlar, o adı
pişman olanlar mı ya? Ha tamam.
diyorlar ki, tekrar edeyim onu, peygamberin torunu gözümüzün önünde öldürüldü.
kemerler.
Küfelilerden bir grup bunlar. Biz yarın pişmanlık duyuyorlar. Peygamberin yüzüne nasıl bakacağız?
Hı hı hı.
Bu, bu, bu insanları harekete geçiriyor ve bunlar e, başarısız bir şekilde yok oluyorlar. İşte altmış dört senesinde bu, altmış yedi senesinde de Muhtar-ı Sakafi Kerbela olayını kullanarak Kerbela'nın intikamı adına yola çıkıyor. İntikamı da kendince alıyor. Ubeydullah bin Ziyad o, o süreçte öldürülüyor. Ama Muhtar'ın, Muhtar hareketinin birkaç özelliği var. İşte ondan sonra Şiilik dediğimiz hadise tarih sahnesine çıkıyor. Nedir bu hareketin özelliği? Bir, muhtarın etrafında mevali dediğimiz gayri Arap Müslümanlar var. Gayri Arap Müslümanlar muhtarın etrafında yer alıyor. Muhtar bunlara özel bir önem veriyor ama bunların önemli bir kısmı muhtarla birlikte kılıçtan geçiriliyor. İşte kalanlar Hicri seksen bir senesinde ölen Muhammed bin el-Hanefiye'nin adını sembolik olarak yukarı taşıyorlar. Bakın burada kritik bir nokta var. Bu da şudur. Kerbela'dan kurtulan Hazreti Hüseyin'in bir tek erkek çocuğu vardır. Ali bin Hüseyin. Kerbela'dan kurtulan Hüseyin'in tek erkek çocuğu. Zeynül Abidin derler buna. İbadetle uğraşıyor. İba, e, böyle bir yapısı var. Ve onun e, çok fazla ön plana çıkmadığını görüyoruz. Ama Muhtar-ı Sakafi hareketinde Hüseyin'in üvey kardeşi Muhammed bin el-Hanefiye'nin adı öne çıkartılıyor. Hatta Muhtar ona e, kendisini Kerbela'nın intikamını almak için Muhammed bin el-Hanefiye'nin görevlendirdiğini söylüyor.
Aslında bu çok önemli. Şu açıdan bir meşruiyet arayışı var ama Hazreti Ali'nin soyuyla ilgili gelişme Şiilik doğrultusunda ilk defa Hüseyin, Hazreti Hüseyin'in vefatından sonra, şehadetinden sonra Muhammed bin el-Hanefiye'nin adı etrafında oluyor. İşte bizim mevali dediğimiz gayri Arap unsurlar Muhammed bin el-Hanefiye seksen bir yılında ölünce diyorlar ki Muhammed bin el-Hanefiye ölmedi. O Mehdi'dir, ölmemiştir. Bir yanında aslan, bir yanında panter onu korumaktadır. Bir gün yeryüzüne dönecek, yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Aslında Şii fikirlerin özünde Muhammed bin el-Hanefiye'nin adı var ve vasilik fikri o zaman ortaya çıkıyor. İlk defa İslam düşünce tarihinde. Yani daha açık bir ifadeyle ilk Şii oluşum birinci asrın son çeyreğinde karşımıza çıkıyor. Ve daha sonra tabii tarih geriye doğru işletilmeye başlanıyor. Yani Şiilikle alakalı gelişmeler bunlar ve o dönemde iki tane daha hareket var. Birisi Mürciye hareketi. O da şöyle ortaya çıkıyor. Onun da yani birinci asrın son çeyreğine geldik artık. Mezheplerin yavaş yavaş tarih sahnesine çıktığı dönem. Şimdi yine gayri Arap Mürciye'nin temel fikri nedir? İmanda eşitlik dediğimiz fikir. Temel fikirlerden birisi ve amel iman ayrımı dediğimiz fikir. Hariciler amel iman, amel ve imanı bütünleştiriyor. Ama Ümeyye iktidarı bir yandan o sırada Cebriye dediğimiz bir görüşü desteklemeye başlıyor. Kendi olumsuzluklarını meşrulaştırmak için diyor ki bizi sizin başınıza Allah getirdi. Biz yanlış yapıyorsak niye bizi suçluyorsunuz?